Tuz Gölü Düğün Salonu'nda şimdi sezon sonu kampanyası başladı. Sanatçı, kuruyemiş ikramı, sarı ve siyah içecek ikramı, su, 10 katlı pasta, video kamera çekimi, fotoğraf çekimi, konfeti ve volkanıyla full düğün paketi şimdi sadece 40 bin Türk Lirasına hizmetinizde. Ayrıca hem erkekler hem de kadınlar için ayrı ayrı yemek ikram yerleriyle, erkekler için terasta açık alanda çay içme alanıyla Eskil'in en nadide salonu şimdi sezon sonuna özel kampanyasıyla sizlerle. Siz de geç kalmadan yerinizi ayırtın ve bu özel hizmetten mahrum kalmayın. Rezervasyon bilgi için 0545 825 50 21 nolu numarayı arayabilir veya Ulu Cami yolu üzeri Eskil Müftülüğü karşısındaki büromuzu ziyaret edebilirsiniz. Tuz Gölü Düğün Salonu, misafirlerine kendini özel hissettirmek isteyenlerin adresi.